En büyük acıyı tattın kızım. Seni teselli edecek bir kelime olduğunu sanmıyorum ama belki beni anlamana yardım eder bu olay. İnsanın evladının ne kadar kıymetli olduğunu, onun iyi yaşaması için elinden geleni yapmak istediğini anlarsın.
Ben başaramadım baba.
Böyle söyleme kızım. Kader diye bir şey var.
Sevdiklerimi kaybetmek benim kaderim mi baba?
Bilmiyorum kızım. Ama bunları yaşayarak güçlü olacaksın. Çok güçlü olacaksın. Selçuk.
Efendim?
Ben yeni bir hayata başlamanız gerektiğini düşünüyorum. Size ait bir eviniz olsun istiyorum. Oturmak istediğiniz yeri ve evi siz seçin. Gerisini düşünmeyin. Tamam mı?
Büyük bir incelik Yusuf Bey. Teşekkür ederiz. Nerede oturmak istersin Elif?
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Sevgili kız kardeşimin istemediği evi ben alabilirim babacığım. Malum başımız sokacak bir kümesimiz bile yok.
Her konuşmaya burnunu sokmak zorunda mısın sen?
İster beğen, ister beğenme. Ben de bu ailedenim. Benim de haklarım var.
Senin hiçbir şeye hakkın yok.
Oğlum falan değilsin Gürkan. Bunu kafana sok. Rahmetli annenin hatırı için sana katlandım. Ama serseriliklerine daha fazla tahammül etmek zorunda değilim.
Ya ne yapacaksın? Bir ayağın çukurda ve ölüyorsun. O kıymetli paracıkların bana kalacak sonunda.
Sana zırnık bırakmayacağım. Duydun mu beni? Çöp bile alamayacaksın benden. Yarın seni evlatlıktan çıkarmak için mahkemeye başvuracağım.
Hele bir yap. Hele bir yap bak sana neler edeceğim o zaman. Ne oluyor ya?
Ben sana bu ailenin etrafında dolaşmayacaksın demedim mi?
Ne olurmuş dolaşırsam? Ha? Senin gücün beni durdurmaya yetmez.
Sen daha benim gücümün farkında değilsin.
Bırak.
Çık git bu evden.
Bu yaptıklarınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Bu tatsız olay için kusura bakma kızım. Gürkan'la karşılaşmanı istemezdim ama... Neyse unutalım bunları. Sen evini düşün şimdi. Bundan sonraki mutlu günlerini.
Ev falan istemiyorum ben baba.
Elif, büyük acını saygıyla karşılıyorum. Ama bütün bunları unutman için elimden geleni yapacağım. Mutlu olman için.
Mutlu olmak. Gerçekten mutlu olacağıma inanıyor musun?
Bütün kalbimle.
Ben de inanmak istiyorum.
Tabii ki.
Öyleyse ayrılmalıyız.
Ne?
Evet baba.
Elif.
Bu evliliği oğlumun ameliyatı yapılsın diye kabul ettim. Hani o bana vermek için çok ısrar ettiğin mirasın var ya. İşte onu oğlumu kurtarmak için istedim. Ama hiçbir faydası olmadı. Bu evliliğin de bir anlamı kalmadı. Bırakın beni gideyim.
Neden? Neden beni anlamıyorsun? Neden bana bunu yapıyorsun? Ben... Ah!
Yusuf Bey. Yusuf Bey. Aman Allah'ım, kriz geçiriyor. Çabuk doktoru ara. Elif, doktoru ara. Babana ne yaptığını gördün değil mi? Şimdi sırası mıydı? Anlaşmamış mıydık?